Herkese merhabalar. Kriptolik'te sizlerle birlikteyiz. Sevgili Tolga Atlığ ile beraber yine kripto dünyasında ve sanal dünyada, hatta haberler arasında yolculuğa çıkacağız ve ayrıntıları konuşacağız. Tolgacığım merhabalar.
Merhabalar, herkese merhaba, selamlar. Nasılsınız?
İyiyim iyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Daha iyi olacağız inşallah.
Tolga, sıcak gelişmeler var. Önce paranın sıcaklığının rüzgarına kapılalım dilersen. Powell'ın açıklamaları sonrasında hafta içerisinde bir düşüş yaşayan kripto dünyasındaki özellikle bütün paralar. Ardından ya biz Moody'lere güveniyoruz dedi. Yaklaşık olarak yüzün üzerinde bankanın batması durumu söz konusuydu. Ama Moody'ler güvence altına alınınca bir anda yeniden para basma söz konusu oldu adeta. Ve bu basılan para, daha doğrusu piyasadan 2008'den sonra çekilen para yeniden piyasaya pompalanmaya başladı. Şimdi bu kadar çok dolar söz konusu olunca bu doların da bir yere kanalize olması gerekiyordu. O da kripto dünyası oldu. 28 bini geçen bir Bitcoin, 1800 doların üstünde olan bir Ethereum.
Çok güzel özetlediniz. Ben de biraz daha detaylandırayım. Yani geçen hafta neler yaşadığımızı biraz konuşmamız gerekiyor. Geçen hafta itibariyle bu Amerika'daki özellikle bankaların batış sürecine girmesi, bir iki banka derken yani yaklaşık 100 tane bankadan bahsediliyor. Biz 2 yıllık mevduat garantisi istiyoruz hazineden dedikleri söyleniyor. Yani 2 yıl, 1 yıl falan da değil. Çok ciddi bir oran. Piyangonun kime çıkacağı belli olmaz bu saatten sonra, hangi banka batıyor, nasıl batıyor? Bu gerçekten ciddi manada takip gerektiren büyük finans şirketlerinin yapacağı işlerden bir tanesi bu. Ama Amerikan hükümeti, hazinesi bunları kurtarmakla mükellef, mecbur. Çünkü 2008 krizinde yaşananlar ortada. Bunu gördüğü için, bizden de daha fazla bilgiye hızlıca erişebildiği için dedi ki ben bütün bu batış aşamasına giren ihtimali olan bankaların mevduatlarını koruyacağım dedi. Bunun üzerine piyasalar biraz toparlandı. Yani piyasa tekrar bir kripto para piyasaları özellikle yeşillenmeye başladı. Yine borsalar da hakeza yeşillenmeye başladı. Çünkü bu şu demekti. Amerika'nın yaklaşık 2,5-3 yıldır ısrarla sürdürmeye çalıştığı sıkı para politikasının bir nevi sonuna gelindiğinin, artık faiz arttırımlarının gelmeyeceğinin, tam aksine piyasaya daha fazla dolar sürüleceğinin habercisiydi. Bu noktada dün akşamki Fed'in faiz kararına kadar, dünden önceki akşamki Fed'in faiz kararına kadar piyasada acaba Fed faiz arttırmayabilir mi, hiç bu konuya girmeyebilir mi diye bir düşünce vardı. 50 baz puan bekleniyordu. Piyasaya banka batışlarından sonra ve hazinenin yaptığı hareketten sonra 25 baz puanlık bir artış gelir diye beklentiye girmiştik. Nitekim 25 baz puanlık bir arttırım geldi. Arttırımdan sonraki konuşmalar da çok önemli. Powell çıktı dedi ki arttırım haberini verdikten sonra yarım saat sonra Yellen ve Powell konuştu ve şunu söylediler.
Biz faiz arttırmaya devam edeceğiz. Etmek istiyoruz. Daha doğrusu edeceğiz değil de etmek istiyoruz dediler. Hani biz enflasyonla mücadele için bizim yöntemimiz bu. Zaten açık, adamlar bunu açık açık söylüyor. Ama aslında bu batışları engellemek için bizim çok güçlü yapılarımız, çok güçlü sistemlerimiz mevcut. Yani çok güçlü sistemle para vereceğiz. Başka bir güçlü sistem diye bir şey yok. Para basacağız ve biz bunları paraya boğacağız demek aslında bu. İşte böyle ne şiş yansın ne kebap, 25 baz puan arttıralım. Bunu gören Avrupa'daki ve dünyadaki merkez bankalarının bir kısmı arttırdı, bir kısmı arttırmadı. Türkiye sabit bıraktı. Biz zaten birazcık ayrışıyoruz ama yine de sabit bıraktı en azından. Hakeza genel dünya şöyle bir iklime kavuştu. Amerika faiz arttırım hızını yavaşlatacak, piyasaya para sürmeye başladı. Bu para bolluğu da sizin bahsettiğiniz gibi kripto sektörüne, altına, gümüşe ve değerli kağıtlara, tahvillere kayacak gibi gözüküyor. Yalnız Powell'ın açıklamaları sırasında bir şey daha oldu. Sanki böyle kripto paralara bu para kaymasın, cryptocurrency'ye, bu sektöre para kaymasın diye aynı anda yarım saat içerisinde Coinbase'e bir soruşturma haberi düştü piyasaya. Hemen arkasından Tron'un kurucusu Justin Sun hakkında bir soruşturma haberi daha çıktı. Böyle arka arkasına kripto para dünyasını etkileyecek büyük çaplı haberler servis edildi. 25 baz puan beklenti olduğu için Powell'ın açıklamasıyla aslında Bitcoin düşmüyordu. Yukarı doğru da hareketleniyordu ama arkasından böyle iki tane büyük sağlam darbe gelince aynı anda ne hikmetse haberler düştü bir anda. Bir anda birazcık Bitcoin geri çekildi. 26.500'e kadar düştü ama haberlerin etkisi geçti. Tekrar 28.000 doların üzerine şu an çıktı. Piyasa güçlü durmaya çalışıyor. Güçlü duruyor diyemeyeceğim belki ama gerçekten güçlü durmaya çalışıyor. Yukarı yönlü bir ivmelenme söz konusu diyebiliriz. Yatırım tavsiyesi değildir.
Şimdi tabii en çok konuşulan konulardan biri de yapay zeka. Özellikle yapay zekanın hayata geçim modeli. Baktığımızda önümde birkaç tane sayfa açık. Geçtiğimiz günlerde bir tane müzik yaptım Bumi ile. Bumi enteresan bir adres. İstediğin şarkıları yapay zeka ile hayata geçirebiliyorsun. Bu çok önemli adreslerden biri. Bumi, bilmiyorum hiç kullanma şansın oldu mu? Bir de Studio DID diye bir adres var. Burada da bir fotoğrafını istediğin gibi konuşturabiliyorsun DID'de. DID'de enteresan noktalardan biri. Bir de Chat OpenAI diye bir site var. Burada da ki 2021'e kadar geçerli bu Chat OpenAI. Verdiğin bilgileri sana geri verebiliyor. Enteresan siteler bunlar. Yani verdiğin bilgiler derken şöyle biraz açayım dilersen. Chat OpenAI'ya girdiğinde diyorsun ki bana satranç oynamanın nasıl olduğunu anlatır mısın diye bir makale yaz diyorsun. Sana hemen İngilizce bir makale yazıyor. Hatta daha çarpıcı bir noktaya gidiyorsun. Bunu bana Türkçe'ye çevir diyorsun, Çince'ye çevir diyorsun, Japonca'ya çevir diyorsun ve her şeyini yapabiliyor. Sonra diyorsun ki bana Orta Doğu'da geçen kadının kıza aşık olduğu, kadının adama aşık olduğu ama kızını da bir anlamda bıraktığı falan böyle trajik bir şeyler yaz diyorsun ve sana oturuyor <laughs> roman yazıyor.
Hatta sonunu falan da bağlıyor.
Evet.
Nereye gidiyoruz Tolga?
Valla Emre Bey, çok heyecan verici bir geleceğe gidiyoruz. Yaklaşık siz de bir yıldır radyoda ve çeşitli alanlarda program yapıyoruz. Hep bunu konuşuyorduk. Tabiri caizse şöyle bir başlık atsak olur. Geldiler. Hani geldiler, gerçekten geldiler. Yani yapay zeka hayatımıza çok hızlı girecek. Bakın 2010 ile 2020 arasını düşünün. Akıllı telefonlar hayatımıza girdikten sonra sosyal medyanın geldiği noktayı düşünün. Yani 2000 ile 2010 arası biraz daha yavaş bir ilerleme. Ama 2010 ile 2020 arası korkunç. Yapay zeka ile beraber bu gelişmenin nereye gideceğini hesaplamak çok olası değil. Şimdi bahsettiğiniz siteler yapay zekanın bize sunmuş olduğu bazı nimetler. İşte resim çiziyor, müzik yapıyor, sizden destek alıyor, siz ondan destek alıyorsunuz. Biz kişisel asistan gibi bize eşlik ediyor bu yolda. Yapay zeka nereye kadar gidebilir?
Tabii doneleri yazıyorsun mesela, PowerPoint hazırlıyor sana. İyice cılkı çıktı yani.
Şimdi burada 2-3 farklı yerden değerlendirmek lazım. Bir, meslek hayatı olarak, dünyanın gelecekteki meslekleri olarak hatırlarsanız benim babam da öyle ki sizin babanızın da öyle olduğunu düşünüyorum. 10 parmak daktilo bilmek çok büyük bir yeterlilikti. Yani babam bununla hava atardı. 10 parmak daktilom var benim derdi. Daha sonra işte 10 parmak klavye. Sonra Microsoft programlarını kullanabiliyor musun? Excel'i, Word'u kullanabiliyor musun? En ön muhasebe firmaları bile, yani bir yerde ön muhasebeci olarak işe girecekseniz bile en basit düzeyde Excel biliyor musun, Word biliyor musun diye sorarlardı. Böyle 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 ilerledi ilerledi. Şimdi işin geldiği nokta yapay zeka programlarını kullanabiliyor musun? Yani sana PowerPoint sunusu çıktısı istemeyecek. Çünkü sen bir PowerPoint çıktısını bir haftada hazırlıyorsun, 10 günde hazırlıyorsun. Ya yapay zeka bunu 10 dakikada hazırlıyor. 10 dakika. Yani bir hafta nere, 10 dakika nere? Sana diyor ki bir haftada araştırarak bulacağın bilgiler orada var. Sen temel konsepti oluştur, ona ver. 2-3 farklı defa şey ver. Gazetelerde şey verilir ya böyle, editör bunu bir revize et geldi, bir düzeltme verir.
Doneleri veriyorsun.
Ha, doneleri veriyorsun, o çıktıyı aldıktan sonra bir iki defa daha düzelttiriyorsun yapay zekayı. O kendi anlıyor zaten, özür diliyor. Ya insanmış gibi.
Tabii tabii, redakte ettiriyorsun. Redaksiyon diyoruz biz ona.
Aynen öyle. Evet, redakte ettiriyorsunuz. Düzeltmelerden sonra en mükemmel formuna kavuşuyor. Yapay zekayı kullanabilen insan çok önemli bir hale gelecek. Bu aşikar. Yani artık yapay zekanın bize sunabilecekleri ortada. Bunu kullanmak gerekiyor. Bunun da eğitimleri olacaktır. Yapay zeka nasıl kullanılır, yapay zeka nasıl tüketilir diye. Akıllı araçlarla da hayatımızda aslında şerit takip sistemiyle araba bizi kendisi götürüyor biliyorsunuz. Sunu yapıyor, çıktı veriyor, müzik yapıyor, resim yapıyor. Ne kadar insan ruhuna hitap ediyor bilmiyorum. Ama insan ruhuna hitabı da gerçekleştirdiği anda artık üst insan ortaya çıktı mı diyeceğiz bilmiyorum. Siz ne dersiniz Emre Bey? Yani yapay zekanın hayatımızı nasıl değiştireceğini düşünüyorsunuz?
Ya şöyle söyleyeyim, insan ruhuna hitap ediyor mu diye sorduğunda hemen aklıma geldi. Huawei markası, Huawei kullanır mısın bilmiyorum.
Huawei ile aran nasıldır? Huawei markası kullanıyor musun?
Bilirim telefonlarını, Çin menşeli. Evet.
Şimdi Huawei bitmeyen bir senfoniyi bitirdi. Hikaye çok enteresan. Ben de bir bakıyorum şimdi. Neydi tam donelerini unutmuştum ama bana böyle doğal deyince böyle inanılmaz bir durum. Eğer hani bulursam sana da buradan dinlettirmek istiyorum ama Beethoven'la aynı dönemde yaşayan bir isim 1800'lü yıllarda besteci Franz Schubert ve Franz Schubert'in bir eseri var. Eser ısmarlama geliyor ve diyorlar ki Schubert'e o dönemde, yani 1850'lerde zannediyorum. Ya bize diyorlar bir senfoni bestele. Schubert de o senfoniyi besteliyor ama bir türlü bitiremiyor bu senfoniyi. İşin bütün özeti bu. Ve bitmemiş bir senfoni. 27 dakikası bitmiş bir senfoni ama 4 Şubat 2019 yılında 67 kişilik İngiliz Session Orkestrası Huawei'nin bir yazılımıyla, buna da Mate 20 Pro diyorlar yazılıma. Onun adına baktım az önce. Mate 20 Pro yazılımıyla Schubert'in bu bitmeyen senfonisini bitiriyor. <laughs> Yani ruha da hizmet var.
Yani müthiş bir şey.
<laughs>
Şimdi Emre Bey çok hoş ama hoş olduğu kadar ürkütücü. Size biraz ürkütücü yanlarından bahsedeyim dilerseniz. Hatta doğrudan bir soru sorayım. Bakalım nasıl bir reaksiyonunuz olacak. Bu akıllı araçlardan örnek verelim. Bunlar şu an yapay zeka ile alakalı ne derler ona? Genel sorunlar. Yapay zeka aracı kullanıyor. Ve öyle bir an geldi ki araçta 3 kişi var. Kaza kaçınılmaz. Ama arabayı normal şartlarda şoför sola kırabilir, sağa kırabilir. Yani kazayı kendisi tercih edebiliyor nasıl olacağını. Arabanın frenleri tutmuyor diyelim. Yapay zekalı bu otonom şoför arabayı nasıl durduracak? Kaza kaçınılmazsa araçtaki insanlardan kimi feda edecek? Bakın inanılmaz bir etik sorun bu. Çünkü eğer kaza kaçınılmazsa yapay zeka bunu hesaplayacak. Ölüm kaçınılmazsa yapay zeka bunu da hesaplayacak. Ama araçtakilerden kimi feda edecek? Bir tane daha örnek vereyim. Frenler tutmuyor ve önündeki yayalardan birine çarpacaksın. Bir sürü, üç tane insan olsun. Orta yaşlı bir kız çocuğu, bir tane de o insan olsun. Erkek yaşlı bir birey olsun. Bu üç kişiden birine çarpmak zorunda, kaçınılmaz durmak için. Yapay zeka hangisine çarpacak? İnanılmaz etik sorunlar. Ve hangisine çarpacağını ona önceden sunmuş olduğunuz donelerle o hafızasına zaten belirlemiş oluyor. Yani birinin ölmesine, yaşamasına ya da kazanın ne şekilde olmasına yapay zeka karar verecek. Buna hazır mıyız? Bu kadar büyük bir teslime. Çünkü şöyle, bilirsiniz makam koltukları şoförün arkası değil de arkasının çaprazı olur. En güvenlikli yer olarak düşünüldüğü için. Şimdi yapay zeka kaza yaparken makamı mı koruyacak, kendini mi koruyacak? Bunlara karar verebilir. Bunlar çok büyük etik sorunlar. Yapay zekanın hayatımıza dahil olduğu zaman bu tarz sorunları da olacak. Yani ne kadar hayatımızı ona emanet edeceğiz. Ama emanet edeceğiz, kaçınılmaz, bunu söyleyebilirim. Burada tercih edecek yapay zeka.
Yani çok enteresan.
Ya valla benim kuzenler var, pilot, Lantern'cıydı hatta bir tanesi F-16 pilotu. Lantern'cılar gece uçarlar biliyorsun F-16 ile. Dedim ki ortalık zifiri karanlık, yani önünde farmar da yok. Hani nasıl görüyorsun? Ben görmüyorum. Tamamıyla kaskım ve makina götürüyor dedi. Hatta biz almayız dedi. Yani makinadan devre almıyoruz. Çünkü makina bizden daha iyisini biliyor dedi. Ve yükseltiyi, eğiltiyi gördüğünde hemen kalkıyor, dönüyor, araya giriyor. Zannediyorum bu noktaya doğru yavaş yavaş gideceğiz. Yani mükemmel noktasına taşımaya çalışacak. Kuzenim şey diyor, bir uçak asla düşmez. Pilotun akıl tutulması yaşaması ya da ben <laughs> makinadan daha iyi biliyorum gibi bir algının içinde devilmesi uçağı düşürür diyor. <laughs> O yüzden belki yapay zeka hiç hata yapmayacak ama insan eyvah hata yapıyorum korkusuyla yapay zekayı da saf dışı bırakacak. Ben bir de ismini sevmiyorum. Yani baktığında intelligence, yani Türkçe'ye tam çevirmeye çalışıyorum. Çok böyle yapay zeka, hani adı gibi yapay gibi geliyor. Sanki böyle üst zeka ya da akıl küpü, onun üstü gibi değerlendirme yapmak çok daha mantıklı olabilir ama hayat çok hızlı değişiyor. Metaverse dünyasında da çok hızlı değişimler var. NFT'ler sanki biraz satılıp paralar da kriptoya kayıyor gibi. Geçtiğimiz günlerde de tokenlarda, özellikle kulüp tokenlarında da büyük hareketlilik vardı.
Evet.
Bitexen'de de bunu gözlemledik.
Şimdi Emre Bey, buradaki özellikle tekrar kripto para ekonomiye dönelim. Temel sorun Bitcoin'in bir anda 30 bin dolarlara fırlayamayışı ya da piyasadaki hala biraz da olsa tedirginlik havasının temel sebebi piyasaya yeni para girmiyor. Yani piyasadaki Bitcoin yükselmesine sebep olan olay altcoin'lerdeki satışlar neticesinde artan paranın Bitcoin'e kayması. Yani piyasadaki Bitcoin dominasyonu artıyor. Şimdi 1 milyar dolar, 1 trilyon dolar civarında bir genel market büyüklüğü var. Bu 3 trilyon dolardı büyük boğa piyasasını yaşadığımız dönemde. Piyasa şu an geri çekildi. Yaklaşık 3'te 1'ine kadar düşmüş durumda. Bitcoin'de 60 bin dolardan yarısında. Yani tekrar piyasaya yeniden cash, nakit girmeye başladığı zaman altcoin'lerde ciddi yükselişler göreceğiz. Keza yine fan token'larda ciddi yükselişler göreceğiz. Zaten borsalar Bitexen'de başta olmak üzere pek çok launchpad, yani yeni kripto paraların, yeni kripto para projelerinin lansmanını yapmaya başladı. Bunlar boğa habercisidir. Yani durduk yere borsalar yeni lansman yapmazlar. Lansmanlar başladıysa ufak ufak oralarda pozisyon alınabilir. Çünkü artık sektör yukarı doğru ivmelenmeye başladı. Keza Ethereum, Bitcoin ve özellikle BNB çok ciddi güçlü duruyor. Piyasanın bu üç büyük başat token'ı, coin'i. O yüzden sektör için olumsuz şeylerden bahsedemeyiz. Amerika er ya da geç doları piyasaya Açıktan da dağıtmaya başlayacak. Bunu piyasada göz önünde seslendirmeseler de arka tarafta yapmış oldukları hareketler buna çıkıyor. O yüzden kripto paralar için artık 2024'e doğru uzun bir boğa koşusu başladı diyebiliriz. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Bunu hep vurguluyoruz. Sektör iyi gidiyor. NFT'ler için son bir iki şey söyleyeyim. Çok ciddi bir hype yaşamıştı. Yani beklentinin üzerinde, fonksiyonların üzerinde bir değer görmüştü. Hatırlayın 250 bin, 300 bin dolara satılan seriler. Yani bir tane iki tane değil. 100 tane var, tanesi 300 bin dolar. Bu nasıl bir para yani? Tanesi 300 bin dolar. 100 tane var bundan. 1000 tane var, tanesi 150 bin dolar. İnanılmaz paralar. Onların birazcık hype'ı kalmadı. Oradaki o popülerlik birazcık söndü. Ama NFT'ler de blok zincirin çok ciddi ürünleridir. Gelecekte NFT'lerle alakalı da iyi ürünler sahnelenecek. Hayatımızın içerisine dahil olacak. Bunları söyleyebiliriz.
Bir haber daha vereyim mi?
Tabii ki buyurun.
Eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı ki Kaan az sonra ekrana getirir muhtemelen. Donald Trump'ın polislerin koordinasyonunda hapise atıldığı, işte tutuklandığı görüntüler var biliyorsun. Fake görüntüler ama tamamıyla.
Evet.
Ve dünyanın en önemli fotoğrafçılarına soruyorlar işte hani bu görüntüler fake görüntüler diyorlar. Fake görüntüler ama bu görüntüler fake gibi değil diyor. Yani ben baksalar gerçek gibi algılarım diyor. O yüzden gerçek dünyayı manipüle edebilecek nitelikte görüntülerle de karşılaşacağız. Bana atmıştı Cüneyt. Cüneyt bir bayrağın yanında duruyor ve o konuşmuyor yani. Onu konuşturduk biz. O görüntüden de böyle bir 10 saniye verirse Kaan rica edeyim. Görüntüyü izlediğinde sen de şaşıracaksın. Bu zannediyorum bütün ülkeler için çok büyük riski de beraberinde getirecek. Yani bir bakacaksın hiç konuşmamasına rağmen bir anda böyle Biden bir şeyler söyleyecek ve <laughs> ortalık birbirine girecek. Enteresan bir noktaya gidiyoruz gibi geliyor bana. Allah sonumuzu hayır etsin. Birazcık akıllı davranmakta fayda var.
Yani artık her gördüğüne internette hemen inanmamak lazım. Gerçekten inanmamak lazım.
Abi tabii kesin.
Çünkü o deep fake, hatta derin fake olarak böyle anlatılıyor. Sadece duran görüntüler değil, yani eskiden devlet başkanları veya bir şekilde dünyada manipülasyon için işte kılık değiştirilmiş, dublör kullanılırmış. Şu an öyle bir şeye gerek yok. Gerçekten kendinizin, bizzati kendinizi hiç gitmediğiniz bir ortamda görüntülerini, videolarını, yani kendinizin bile inanacağı görüntülerini, videolarını yayınlayabilirler ve sizi ikna ederler. Biz işte sen uyuşturucu içmiştin, örnek veriyorum. Kötü bir yasaklı bir madde asla kullanılmaması gerekiyor veya bir şekilde sen uyuşturulmuştun ve biz seni götürdük buraya ve seni bu şekilde insanlar tehdit edilebilir. O yüzden internet, özellikle internette mahremiyet çok önemli. Her şeye hemen inanmamak gerekiyor. Her şeye hemen tıklamamak gerekiyor. Kesinlikle başa bela gelmemesi açısından. İnternet okuryazarlığının geliştirilmesi lazım. Bu vesilede buna vurgu yapalım. Özellikle okullarda bunun eğitim verilmesi gerekiyor.
Kesin katılıyorum. Bendeki notlar bunlardı. Önemli notlar. Bu arada şunu merak ediyorum. Tabii Bitexen'de siz token piyasasını takip ediyorsunuz. Ama bu hafta sonunda müthiş bir derbi de var. Yani biz Cuma günü bugün yayına giriyor. Yarın bizim milli maçımız var Ermenistan'la. Salı günü Hırvatistan'la oynuyoruz ama sonraki hafta bir derbi var. Derbide token hareketlenir mi? Ne dersin? Fenerbahçe Beşiktaş'ı ağırlayacak.
Tabii ki hareketlenebilir. Yani orada Beşiktaş'ın fan token henüz yok ama Fenerbahçe fan token şampiyonluğa endeksli bir hareket gerçekleştirdi geçen hafta. Galatasaray'ın kaybetmesi ve Fenerbahçe'nin galip gelmesi neticesinde. Fan token'lara eğilmek gerekiyor. Bir de Bitexen'de yine Bitexen Club sayesinde derbi haftalarında ya da maç haftalarının hemen hemen hepsinde oluyor. Fırsatlar oluyor. Yani böyle çok büyük rakamlar değil belki ama maç haftasına özel token yakımları, gollere özel token yakımları oluyor. Böyle onları sıkı takip ederse takipçilerimiz küçük de olsa belki bir elektrik faturasını ödeyecek karlar alabilirler. Maliyetli şeyler değil bunlar. Ayrıca doğrudan hediyeler de oluyor. Bir haberde ben vereyim öyleyse. Arbitrum diye bir yeni zincir çalıştırıldı, öyle söyleyeyim.
O nedir öyle ya?
Arbitrum,
%184 getiri. <laughs>
evet, yani insanlar çok ciddi kazandı. Hatta ben %184 değil, daha ileri getiriler var. Dediler ki bundan 6-7 ay önce Arbitrum ağına
Hiç söylemiyorsun ama çok ayıp ediyorsun ya. Adam söyler yani, Arbitrum çıkıyor Emre Bey, Binance'a bir gir bak.
şöyle çıkışında almak çok makul değildi. Şu an fiyatı düştü. Şu an alınabilir seviyede. Arbitrum ağına destek olanlara, yani testnet'te Arbitrum'u kullananlara airdrop attılar. Yani ücretsiz gift, hediye gönderdiler. Ama nasıl bir hediye? 4000 dolar, 5000 dolar kişi başı böyle hediye mi olur yani? Çok büyük bir hediye. Kripto para dünyasında bunlar var. Yani nasıl Bitexen Club'la hediyeler, giftler dağıtıyorsa, yani bunu pazarlama ve marketing hamlesi olarak görüyorsa, kripto para zinciri üzerinde, blok zinciri üzerinde bu tarz destekleyici hamleler çok oluyor. Yani Tron da ilk çıktığı zaman airdrop dağıtmıştı. Pek çok token ve kripto para airdrop dağıtıyor. Dediğim gibi Bitexen Club'da da bunlar mevcut. Bakmaları gerekiyor. Bu sektörden para kazanmak için ya günde biraz mesai harcamak lazım. Çok fırsat var. Es geçmemek lazım. Ya bir anda size böyle büyük miktarlar kazandırabilir. Neredeyse maliyetsiz. Bunları söyleyebilirim.
Muhteşem. Arbitrum ağını kullanmamanın hüznüyle kendimi beyzbol sopasıyla dövmek. <laughs>
<laughs> Yapmayın. <laughs> Ben de kullanmadım. Ben de kullanmadım ama bir arkadaşım kullanmış. Çok sevindim. Çok ciddi bir kazanç elde etti.
Ya ben Ethereum 20 kullanıyorum. Sen de onu kullanıyorsun zannediyorum.
Tabii tabii. Biz genelde Ethereum ağında işlem yapıyoruz ama yani bu şöyle oluyor. Sektör içerisindeki gelişmeleri takip etmek, destek olmak, likidite sağlamak, swap fonksiyonlarını kullanmak, bridge'leri kullanmak, teknik tabirler kullanıyorum biraz ama ilgisi olanlar bilgisi vardır bu konuda. Sektör, kripto para sektörü kendisine zaman harcayan, mesai harcayan ve gerçekten çalışanları ödüllendiriyor diyebiliriz. Genel bir tahammül ama bunun defalarca ben de şahit oldum. Defalarca şahit oldum. Yatırım yapmadan dahi sadece orada bulunduğunuz için fırsatları yakalama şansınız var. O yüzden bu kadar popüler zaten. Uzak kalmamak lazım.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum herkese. İyi hafta sonları. Hoşça kalın.